Merhaba, Hüseyin Reyhanlı ben. Gaziantep Kilis doğumluyum. İlkokulda sınıf birincisiydim. İki annenin 20 kardeşin bir tanesiyim.
İsmim Orhan Çakır. Karbüratörcü Orhan diye firmamızın ismi vardır. Bu işi 1974 yılında Topkapı'da Karbüratörcü Fikret'in yanında başladım. Ve bu işi 1983 yılına kadar onun yanında çalıştım, Karbüratörcü Fikret Usta'nın yanında. 83 yılında Ümraniye Oto Sanayisi'ne, Güven Sanayi Sitesi'ne dükkan açtım askerden geldikten sonra.
İsmim Efe, soyadım Akdeniz. Turbo işiyle uğraşıyorum. Yaklaşık 5 senedir falan bu işin içerisindeyim. Araç, motor, herhangi bir işte dizel veyahut da benzinli araçların turboları ile ilgileniyoruz. Performans işleri olsun, standart kendi turboları olsun, revizyonunu yapıyoruz, sıfırını temin ediyoruz. Her taraftan şu anda işlerini görebiliyoruz.
Dayım hasbelkader bir kaportacı ustasının yanına beni bıraktı 12 yaşında. Orada çalışmaya başladım. 17 yaşına kadar aynı iş yerinde çalıştım. Pırlanta gibi çalıştım. Çok güzel çalıştım. Ustalarım da beni çok severlerdi. Teyzem beni 17 yaşında Ankara'ya götürdü. Ankara'da çalışmamı, gezmemi istedi. 9 ay orada kaldım. Tekrar abimin oğlunun sünnet düğünü vardı. Onun için Kilis'e gittim. Bir kardeşim Mustafa Reyhanlı da İstanbul'daydı. Ümraniye'de çalışıyordu. Asiye Deliçay diye Teyzemiz vardı. Onun evinde kalıyordu. Ümraniye Sanayi Sitesi'nde çalışıyordu. Muhabbet ederken onun ne kadar haftalık aylık aldığını, benim Ankara'da ne kadar aldığımı sorduktan sonra İstanbul daha güzel, daha cazibesi olan bir yer. Daha güzel para kazandığım için İstanbul'a geldim. İstanbul'da hiçbir tanıdığım yoktu. 5 arkadaş geldik. Biri marangozdu, 3'ü kaportacıydı, ben de kaportacıydım. Hepsi kaçtı gittiler, ben kaldım. 18-19 askere kadar, 20 yaşıma kadar İstanbul Bahçelievler Haznedar'da bir Renault servisinde çalıştım. Askere gittim. 39 gün Kütahya'da kaldım. 117 gün Bursa'da hava ulaştırmada, şoför er eğitimde usta şoför olarak görev yaptım. 117 günden sonra dağıtımda Yeşil Yurt Hava Harp Okulu çıktı. Hava Harp Okulu'na geldim. Askerliğimi de burada bitirdim. Bitirdikten sonra tekrar Gaziantep'e, Kilis'e gidip birkaç gün kaldıktan sonra İstanbul Ümraniye'ye gelip burada dükkan açtık. Kardeşimle beraber, Mustafa Reyhanlı ile beraber 88 yılından beri aynı yerde, aynı adreste, aynı dükkanda 37 yıldan beri çalışıyorum. Hamdolsun çok şükür hiçbir sıkıntım yok. Güzel de çalışıyoruz. Güzel de paralar kazanıyoruz. Her şeyimiz de var. Yüce Rabbim olmayanlara versin.
Hani liseyi ilk geçtiğim zaman normal bir meslek lisesi kazanmıştım. Düşündüm birazcık. Zaten bu benim baba mesleğim. Babamla beraberiz zaten burada. Birazcık düşündüm hani ne yapabilirim, ne edebilirim. İşe de birazcık hani sanayi kapsamından ziyade arabacılık olarak birazcık bir hevesimiz vardı babadan gelen. Düşündük taşındık hani ne yapabiliriz, ne edebiliriz, nasıl olur, nasıl biter, nasıl başlar. Lisedeyken hafta sonları gelip gitmeye başladım. Hani nasıl yaparız, nasıl işi daha hızlı öğreniriz, nasıl işin püf noktalarını daha kolay kavrarız. Onlara koşturduk birazcık. İşin kısa zamanda püf noktalarını öğrenerek işe atıldık. Lise 1'de bıraktım tamamıyla. Mesleki eğitime geçtim. Belgelerimi aldım. Kalfalık, ustalık, usta öğreticilik. Şu anda işi devam ettiriyorum. Baba mesleğini devam ettirmekle meşgulüz.
83 yılından beri 2025'e kadar devam etmekteyiz. Yaptığımız iş karbüratör, enjeksiyon, buna benzer sibop ayarı, buji platin bu işleri yapmakla meşgulüz. Yaptığımız işten severek yapıyoruz. Çünkü başka türlü bu iş yürümez. Ümraniye'ye gelmekten çok sevinçliyiz. Ümraniye gayet güzel bir yer. Şu anda da gene gelen arabaları güzel bir şekilde yapıyoruz. Burada araçları severek, isteyerek en güzel şekilde yapmak çok önemli.
Türkiye'de ve Ümraniye'de ben çok sıkıntının olduğunu düşünmüyorum. Güzel çalışıyoruz. Çalışanlar her zaman kazanıyor zaten. Sıkıntı var diyen, iş yok diyen hiç inanmıyorum. Kendilerinde sıkıntı vardır. Çalışmıyorlar, iş yerine gelmiyorlar, iş yapmıyorlar, müşterisiyle ilgilenmiyorlar, şikayetçi oluyorlar.
Şimdi bazı komşularımız iş yok diyorlar, işsizlikten dert yanıyorlar, ekonomik sıkıntısı olduklarını söylüyorlar. Ama her çeşit iş var, çalışana iş var. Araba seçiyorlar değerli komşularımız, ustalarımız. Her arabayı yapmıyorlar. Biz böyle yetişmedik. Bana ne gelirse gelsin ben yaparım. İş de var, hiçbir sıkıntı yok. Ustalar kendileri nazlanıyorlar. Her arabaya dalmıyorlar. Çürük yapmazlarmış, eski arabayı yapmazlarmış. Söktak daha güzelmiş, daha çok seviyorlar ama esas sanat bu değil. Çürük de yaparız, şase de yaparız, egzozu da kaynatırız, yeni model arabada yaparız. Hiç sıkıntı yok. Yeryüzünde güzel çalışıp da para kazanmıyorum diyen insanlara katılmıyorum. Güzel de para kazanıyoruz. İşimiz de var. Saatinde geleceksin, saatinde gideceksin.
Bak orada ben bir yazı yazmıştım çerçeveli. Ne yazıyordu orada? Çerçevede bir müşteri geldiğinde onu güler yüz tatlı dille karşılanacak ve ona hoş geldiniz, şikayetiniz nedir, aracınız nasıl bir arıza yapıyor diye çok iyi dinlenilecek. Zaten arızayı güzel bir şekilde dinlediğin zaman arızanın yarısını çözmüş oluyorsun. O anlatırken sen kafandan tamam şunlardan yapar ben şunlara bakayım diye kafanda yönlendiriyorsun kendini.
Müşteriye ilgi, alaka, güler yüz göstermek lazım, ilgileneceksin. Müşteriyi çok sıkmamak lazım. Müşteri avucumuzun içindeki kuş misali. Fazla sıktığın zaman nefes alamaz, ölür. Gevşek bıraktığın zaman uçar gider. Müşteriyi her zaman sevmek lazım. Güler yüz göstermek lazım, ilgilenmek lazım. Çayını, kahvesini, her şeyini vermek lazım. Güzelce karşılamak lazım. Her şeyden önce güler yüzlü olmak lazım. Bu şekilde çok güzel çalışıyoruz. Hiç de bir sıkıntımız yok, çok şükür.
Herkesin işi en iyi şekilde olacak. Yapılan araçlar test ediliyor. Tam manasıyla olduktan sonra müşterilerimize teslim ediliyor. Bu bizim önceliğimiz yaptığımız işlerde. Şu anki yaşımız 65. Mesleğimize sağlığımız el verdikçe devam etmeyi düşünüyoruz. Şu anda tabii ki artık mesleğimizin yaş olarak en üst seviyesindeyiz. Yeni başlayacak olan arkadaşlarımıza, tabii bu esnada ben çok eleman, usta yetiştirdim. Yeni başlayacak olan arkadaşlara hangi meslek olursa olsun ve birdenbire usta olunmaz. Bu temelden başlayacak bir iştir. Yani dükkan süpürmesinden başlayacaksın, takımları öğrenmesinden başlayacaksın, en sıfırdan başlayacaksın. Yavaş yavaş kademe kademe yükseliyorsun. Ama işin içinde zorluklar da var, her şey kolay değildir. Bunları Yenmek için çok mücadele vereceksin ancak öyle başarılı olursun. Kolay değil yani bir yere gelmek. Tavsiyem severek, isteyerek çalışırsanız başarılı olursunuz. Bunu derim ben.
12 yaşında başladım. İlkokulu bitirdikten sonra bir hafta falan gezdim. Bir hafta 10 gün gezdikten sonra dayımın oğlu beni ustasının yanına koydu. 37 yıldan beri ben bu işi yapıyorum. Yaşım da 59, 66 doğumluyum. Şükür hiçbir yaramaz bir şey yok.
Bu iş ahlakı olarak da ahlak şöyledir. Anne babada başlar, çocuklarına vermiş olduğu ahlakla başlar. Ve sonra anne babasından öğrendiği 14 yaşına, 15 yaşına gelince bize geldiğinde o yaşlarda çoğunlukla gelirler. Ve bizde devam eder o ahlakın gelişmesi. Eğer bir kişi zaten sahtekarlık yapıyorsa, düzenbazlık yapıyorsa kısa sürede etrafındakilerin dikkatini çekiyor bu yaptığı hareketler. Onu ben veya başkaları ihtar ediliyor. Bunları bunları yapma, bunlar kötü hareketler, bak böyle davran diye kendisine söyleniliyor. Ama o eğer bu olayda devam ederse, başa çıkamazsak o kişiyle onu o zaman mecburuz buradan çıkartmaya. Ama kabul ederse bizim söylediklerimizi, efendi uslu olursa, iyi niyetli olursa o zaman hep devam ediyor. Burada abi kardeş gibi ona her şeyi öğreterek sanatına devam ediyor. Çünkü ben 1983'te dükkan açtım. Ondan bu zamana 2025'e kadar bir sürü usta yetiştirdim. Hepsi dükkan açtılar. Bu neyle oluyor? Sebatle. Sebat edeceksin. Bazen güler yüz olur, bazen iş icabı kızma olur. Hepsini peki efendim diyerek yolumuza devam edeceğiz. Zamanla da gelince de sen de bizim gibi dükkan açmış oluyorsun.
Araba ve sanayi aslında birazcık yaşam tarzı denilebilir. Şimdi bizde bazı insanlar hani araçları sadece A noktasından B noktasına gidiş için kullanıyorlar. Hani bizde araçlar bir evlat gibi sevilir, varsayılır, çocukmuş gibi bakılır aslında. Masraflar ona göre edilir. Yani sanayi de aynı şekilde ikinci bir ev olarak kaldı bizde. Yani sabahımız, akşamımız, nasıl söyleyeyim, bütün günlerimiz bayramdı, seyrandı hepsi sanayi içerisinde geçiyor. Yani güzel bir şekilde bir aktivite oluyor. Bizi kötü alışkanlıklardan uzak tutuyor. Alkolden, kumardan, sigaradan vesaire uzak tutuyor. Elbette kirli bir yer, temiz bir yer değil, bir tekstil dükkanı değil sonuç olarak ama hayatta güzellikler sağladı bize. Çok fazla insanla tanışmamızı sağladı bize.
Evet. Cengiz burada. Çay mı ısmarlayacağım?
Geliyorum, ben şöyle geliyorum.
Babalar.